Merhaba arkadaşım, sizlere Citroën C5 aracından bahsetmek istiyorum. Citroën C5, şüphesiz Alman. Fransa'da üretildi sloganı, Fransızların bu modeli piyasaya sürüldüğü anda satın almaya teşvik etmek ve yüksek kaliteyi ima etmek için kullandıkları bir reklam sloganıydı. Gerçekten yalan mı söylüyorlardı? Gördüğünüz gibi, hem benzinli hem de dizel motor seçenekleri oldukça cazip. Ne yazık ki, yeni modellerde yalnızca 2 adet 1,6 litrelik motor seçeneği sunuluyor, geri kalanların üretimi durduruldu. Üreticinin kaldırdığı motorlar şunlar: 1,8 litre, 2,0 litre ve en güçlüsü olan 3,0 litrelik 56. Yazık, çünkü orta yol 2,0 litrelik versiyon, ortalama bir kullanıcı için en iyi seçim olacak. Makul miktarda yakıt tüketiyor ve güç çıkışından bağımsız olarak oldukça dinamik. 1,8 litrelik ünitenin gücü yetersiz ve V6 motoru çok fazla yakıt tüketiyor, ancak sürüşü oldukça keyifli. Gördüğünüz gibi, Citroën C5'teki biraz eski benzinli motorlar pek popüler değildi. Ancak yeni 1.6 VTI ve 1.6 THP motorlar pek başarılı değil, ilki pek dinamik değil, ikincisinin de zamanlama zinciri gergileriyle ilgili sorunları var. Dizel araçlar söz konusu olduğunda, 2.0 litrelik motor da en başarılısı, ancak ara sıra parça arızaları yaşıyor. Biraz daha yüksek yakıt tüketimini dert etmiyor ve hızlı sürüşten hoşlanıyorsanız, 3.0 HDI mükemmel bir seçim. Ne yazık ki, ikinci el pazarında böyle bir motor bulmak neredeyse imkansız. Ancak, diğer dizel motorları satın alma konusunda sizi uyarıyorum. 1.6 HDI'nin turboşarjı tutukluk yapmakla kalmıyor, aynı zamanda bu sınıftaki bir arabaya hiç uymuyor, canlılıktan yoksun. 2.2 HDI ise, özellikle yaklaşık 200.000 kilometre yol kat ettikten sonra karmaşık bir yapıya sahip. Motor kontrol ünitesi arızası, sensör arızaları, turboşarj arızası ve Common Rail enjeksiyon sistemi sorunları, bu motorda sık karşılaşılan sorunlardır. 204 beygir gücündeki versiyon, çift turboşarjla donatıldığı için daha da risklidir. Turboşarj sorunlarının yanı sıra, gevşek yataklara da sahip olan daha güçsüz 2,7 litrelik V6 motorla uğraşmaya değmez. 1,6 litreden daha büyük bir dizel motor seçerken, dizel partikül filtresinin varlığı nedeniyle, böyle bir motora sahip bir aracın, şehir içi sürüşte sorunlara yol açacağını da göz önünde bulundurmalısınız. Doğru modeli ararken, HYD Ractive III hidropnömatik süspansiyonlu, C6'dan veya bağımsız salıncak sistemli versiyonlar arasından seçim yapabilirsiniz. Peki ya Citroën C5'in güvenliği? Bir Fransız D segmenti otomobiline yakışır şekilde, Euro NCAP çarpışma testlerinde en yüksek puanı olan 5 yıldızı aldı.
Hidropnömatik süspansiyonla donatılmış erken üretim modellerinde amortisörlerde sızıntı sorunu yaşanmıştır. Araç bilgisayarı da zaman zaman hatalı mesajlar görüntülemiştir. Citroën C5'in bir diğer dezavantajı da çamurluklarda ve eşiklerde dökülmelere neden olan kalitesiz boyası. Bunun gelecekte korozyona yol açmamasını umuyoruz. Başka ne gibi sorunlar var? Buğulu farlar, aşınmış iç plastik parçalar ve ağır ağırlıkları nedeniyle çok çabuk aşınan fren balataları ve diskleri ama bunlar ciddi sorunlar değil. Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.